Bulacağım ulan! Gebersem de bulacağım o haini. İğnenin deliğine, yerin yedi kat dibine girse bulacağım. Ben de Agah Karaçay'sam, yeğenimi elimden alan, o canına susamış hemşireyi bulacağım. Söke söke alacağım. Yeğenimi söke söke.
Annem şunu iç hadi. İç hadi şunu. Sakin ol. Sakin ol. Tamam anne. Bak bana. Bak beni salmıyorsun. Beni sal ben gideyim. Bak ben gidersem bulurum ablamı. Benim ablam böyle bir şey yapar mı anne ya? Hele kardeşine. Gözünü seveyim. Tamam. Sakin ol. Hadi iç bir tane daha iç.
Kızınız Nedim Karaçay'ı neden kaçırdı?
Ablam mı ablam değil o kız benim memur bey. Şikayetçiyim ya. Bin kez şikayetçiyim.
Rezil rüsva etti torunumun en mutlu gününü. Yazıklar olsun.
Herkesi ayağa kaldırdık. Devreye bir tek Beyaz Saray'ı sokmadığın kaldı. Agah, nereye gittiğini sanıyorsun? Bu polisin işi. Bırak polis işini yapsın. Makul ol biraz. Davetleri damat rahatsızlan diye yolladık. Bak Damla hala yukarıda gazetecileri idare etmekle uğraşıyor. Bir tek ben değil, polis de basının duymasını istemiyor. Şimdi sen adamlarını alıp sokağa çıkarsan dikkat çekeceğiz. Agah.
Uçağı hazırlasınlar.
Agah Bey! Nereye gidiyorsun Agah Bey? Ben de geleyim seninle. Ben de kızımı arayayım seninle Agah Bey.
Yeter artık Seher Hanım. Yeter. Bitti. Bitti. Senin o kızın benim için bitti. Ben hayatta olduğum, nefes aldığım müddetçe senin kızına bu cihanda gün yüzü yok. Bitti artık. İki cihanda da yakasında ellerim. Bu kadar.
Anne. Tamam, tamam, tamam. Hadi hastaneye gidelim. Hadi hastaneye gidiyoruz. Hastaneye götüreceğim seni, tamam mı? Hadi hastaneye acile götüreceğim seni. Hadi. Anne.
Ha, müsaadenizle bir saniye. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cenk Karaçay. Gelin ve damadı tebrik etmeden önce size anlatacaklarım var.
Anne.
Çık dışarı.
Hayalim buydu işte. Üzerimde bembeyaz bir gelinlik, beyaz atlı prensim ve ilk gecem. <laughs> Ben gülüyorum da kendi halime değil. Sana gülüyorum Cenk ben. Ben kolaydım. O zordu değil mi? Benim yerime onun peşinden koştun değil mi? O nazlı ulaşılmaz diye kıymetli oldu. Ben kıymetsiz oldum. Değil mi?
Ee? Peki ne oldu? Hı?
Cici kız yüz vermedi mi sana? Kocamı da alıp kaçtı mı buradan? Ha? Yazık. Bana değil ama. Sana yazık Cenk, sana yazık.
Çık dışarı. Dışarı.
Anne biz erkek erkeğe konuşacağız, sen karışmayacaksın.
Sen annene karışmayacaksın.
Bak sabrımı zorluyorsun, yapma.
Sabrın da sahne şovun kadar kısaymış senin. Konuşacaktın sen sahnede. Ne söyleyecektin? Ne söyleyecektin? Söyle hadi, benim suratıma karşı söyle, geline karşı söyle, söyle.
Cenk Karaçay! Aç kapıyı aç!
Kendinize gelin. Oğlumu saçmalığa bulaştıramazsınız. Sen kimin kapısını zorladığını sanıyorsun?
Herife bak ya, kendini odaya kilitlemiş.
Aç kapıyı dedim sana! Konuşacaklarım var seninle.
Cenk muhatap bile olma lütfen. Şimdi hemen evimden çıkın.
Bir şey biliyorsan konuşacaksın. Alo!
Sen o sahneye çıktığında bir diyeceğin vardı senin. Bir söyleyeceğin vardı. Sonra koşup yetiştiler, susturdular seni. Ne diyecektin söyle. Kızımla mı ilgili? Onca peşinde dolandın. Oyun mu oynadın? Gönül mü eğlendirdin? Ne yaptın bilmiyorum. Ama ben artık kızımın namusuna yanmıyorum.
Allah belanızı versin.
Ben artık bu gece kızımın canına yanıyorum, canına.
Bahçede babanı duydun mu? Bitti dedi. Allah aşkına. Şu kadarcık, toz zerresi kadar kıymeti varsa senin için kızımın bir bildiğin varsa söyle. Allah aşkına. Şu kadarcık vicdanın varsa ne biliyorsan söyle. Sen o sahneye boşa çıkmadın. Bir bildiğin vardı. Bir söyleyeceğin vardı senin.
<laughs> Seher Hanım, bilmem farkında mısınız ama kızınız kardeşinin kocasını kaçırdı. Benim oğlumun sahneye çıkmasıyla sizin kızınızın marifetinin ne ilgisi olabilir?
Bakın ben... Ben Cemre ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum bunu neden yaptı, nasıl yaptı. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Hadi kızım.
Aldınız cevabınızı. Şimdi gözyaşlarınızı da alıp gidin. Mümkünse en azından bu gece gözüme gözükmeyin.
Hadi kızım. Hadi. Benim kızımın kabahati büyük. Ben kabahatini görmezden gelmiyorum ama o kabahati neden işledi? Peşindeyim. Kızımın da derdinin de peşindeyim.